İstanbul'da geride bıraktığımız gün sabah saatlerinde aniden yağış başlamıştı ve o yağış birçok ilçede su baskınlarına neden oldu.
Gökyüzü bir anda karardı. Sağanak mega kentte yolları göle çevirdi. Gök gürültülü sağanak yağış birçok ilçede etkili oldu. Yağış nedeniyle Bayrampaşa'da bir alt geçidi su bastı. E beşte dört araç mahsur kalınca sürücülerin yardımına polis ekipleri koştu. Polisler araçları iterek çekiciye yükledi.
Çok fazla yüksek değildi. Girdik oraya ama sonrasında çıkamadık içinden.
Yağış su baskınlarını da beraberinde getirdi.
Görüyorsunuz, sular altında dükkanlarımız şu anda mahvolmuş durumda.
Büyükçekmece'de yağış su baskınlarına neden oldu. Baskın nedeniyle oto tamirciler zor anlar yaşadı.
Arabaların içi su oldu. Müşteri ne diyecek?
Dükkan perma perişan. Yani perişan zaten, yapacak bir şey yok.
Birçok noktada su baskınlarının sebebi ise rögarların tıkalı olmasıydı. Karaköy'de de manzara aynıydı. Araçlar yolda ilerlemekte zorlandı. Bir kişinin ıslanmamak için verdiği mücadele bir hayli dikkat çekiciydi.